Gel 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 gel. Oo. Zehirledi zehirledi, kaç kaç kaç. Merhaba arkadaşlar, ben Yeşil Man ve bugün Twiling Forest serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm şu anda çıkan kartlarda çıktı. Oraya gidip izleyebilirsiniz. En sonki bölümde madene inmiştik. Demir ve altın buldum. Geliş sebebim bu. Twiling Forest'u yükleme sebebim bu. Altıncıklarım benim. Oğlum, bu demir kazmamı. Ben şimdi şöyle yemeğimi de yiyeyim. Videoya gelmeden önce çok vakit ka- kaybetmeyeyim diye pişirdim arkadaşlar. Şöyle o zaman craftlı kalkan yapalım arkadaşlar. Bakın kalkan önemli. Kalkanı yapmamız lazım. Wow. <laughs> Kalkan. O eğilince bu aktif oluyordu değil mi? Ha bak böyle yapınca. Normalde eğilinceydi de. Sonra buradan bakın altınları da pişirdim. Şu anda altın sorunumuz yok. Ben yapabildiğim kadar set yapacağım şu anda. Bu kaç istiyor? Bunu yaparsak hiç demirimiz kalmıyor. Altın balta falan yapmayacağım çünkü çok çabuk gidiyor. Şöyle arkadaşlar giyelim. Ve sonunda artık demir setiz. Ve kalkanımız da var. Artık bayağı bir güçlüyüz biz arkadaşlar. Keşifimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben madene falan ineceğim bu arada. Odun da toplamam lazım. Hoppala. Hadi artık. Ah, ben şöyle odun toplayayım. Çünkü pişirmek için önemli. Kömür de var da. Odun daha fazla bulunduğu için. Bu da meşale yapma gereksinimi duymuyorum. Çünkü ateş böcekleri var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın toplayalım biraz. Geçen bölümden bir tane vardı. Evet, keşifimize devam. Evet, bu ne ya?
Yaban domuzu. Şöyle bakın, yemek önemli arkadaşlar. Yemek. Ha, normal domuz eti çıkıyor zaten. Aha bakın şu kale. Oraya daha giremem. Çok güçlü değilim çünkü. Elmas balta falan. Öyle üçüncü dördüncü bölümde gireriz. Ya bakın şunlar ne ya? Çıkamıyorum da. Şöyle. Hop. Ya bakın bu ne arka? Aha, ha, karga. Bunların amacı ne? Altında bir şey mi var da? Boşuna kırmakla uğraşamayacağım şu an. Kalan on dört tane odun, fena değil. Şimdi... Aha bakın. Benim demir set çekmem lazım. Ondan sonra aksiyon başlıyor. Demir set çektikten sonra. Bakın iki tane bundan var. Mhm, mhm, mhm. Birkaç bölüm böyle madenle geçecek arkadaşlar. Sonra aksiyon başlar herhalde. Çünkü böyle bir yere gidersek aksiyon biter, ölürüz. Seri de yok olur. Seri yok olur. Benim şu an on iki on üç tane vardır herhalde ya. Ya bakın çıkamıyorum. Heh. Nerede? Evet. Tahminim doğru çıktı. My God. Demir var. Kömür boş ver. Ateş böcekleri bana lazımsınız. Bak. Öyle bak. Kalkanım da var he. Yaklaşmayın. Aha. Geliyorlar. Gel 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 gel. Burada ölürsem ne komik olur ya. Aha bak. Örümcek gitti. İşte ooo, burada bayağı var. Selamun aleyküm. Aa, yalnız bizim balta ölüyor arkadaşlar.
Yeni balta lazım. O baltayı da demirden yapacağım bu sefer. Demir toplayacağım. Şurada iki dakika pişireceğim. Yanlış hatırlamıyorsam iki üç tane gerekiyor. Ya. Bir git. Neyse sen çıkamıyorsun zaten. Aa. Hayır hayır, bak bu kötü oldu, bu kötü oldu. Dur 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 dur. Bakın bu kötü oldu. Bir ateş böceğini kaybedeceğim galiba. Çünkü o dışarıda kaldı. Şöyle bir dakika, bizim fırınımız nerede? Al. Şuradan. Ama bize crafting table da lazım. Şöyle üstüne koy. Mekan hazır. Sonra gel buraya. Hepsini dönüştür bak. Koy. Hop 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 hop. Uy, artık demir kıtlığı diye bir şey kalmadı. Sonra buradan sopa yap. Daha sonra şöyle bir envanteri de düzenleyelim. Sonra buradan demirleri pişir. Ama balta yapmak için ne kadar gerekiyor? Evet, üç tane demirimizin pişmesini bekleyeceğiz. Sonra hiç bulaşmam bunlara, çıkar giderim şu yukarıdan kazarak. Şuradan. Çünkü dışarıdan iskelet sesi, iskeletler sıkıntı ya. Kalkanımın canı ne kadar kalmış? Kalkanım canı mı gözükmüyor? Kalkanım kırılır ki benim bir yerden sonra o zaman. Evet, şöyle. Burada da hep gece ya, yanmıyor bunlar. Uf, atak dokuz. Şimdi bir de bununla da bize karşı çıkın da göreyim. Ama dur, yemek kıtlığımız da var. İlla bir şey tam olmayacak. Abi. Nerede o iskelet? E gitmiş bu.
Dışarıdalar galiba. Yo. Şöyle yani artık maden işini de halledelim. Tamam, ben artık ya güçlü sayılırım ya. Aha bakın bu ne bu ne bu ne bu ne? Bir şey var. Bir şey var. Dur. Oraya gitmeden. Ya burada köy var mı ya? Bunun buraya rastgele oluştuğu çok belli. İçeriden iskelet sesi geliyor galiba. Ama bak yapmayın, iskeletler sıkıntılı ya. Oo! Zehirledi zehirledi, kaç kaç kaç. Sandık vardı ama. Oo, geliyor bunlar, geliyor geliyor. Geliyor. Oraya bulaşılmaz o eve şu an. Tavuk. Uçma. İhtiyacım var sana. Alo. Ya oyun mu gitti ya? Yok. Oyun biraz gitti arkadaşlar. <laughs> Oyun gitti. Of ya. Ya tavuk. Tavuk nerede? Oh tamam, geldi arkadaşlar oyun. Şimdi bakalım bakalım. Bu serinin amacı zaten gezinmek. Ama biz maden yaptık komple. Bu ne? Amacı ne bunun? Bu amaçsızca şeyler var. İleride bir şey var. Yine o ev mi? Aa, pembe koyun. Galiba ya. Bu eve de bulaşılmıyor ki. Evet, bu ev. Bu ev.
Bulaşırsam ölürüm ben oraya çünkü. O iskeletmenler bayağı güçlü. Ya bakın. Bu evlerden bayağı bir var herhalde. Ya şu oyunun da lag'a girmesi. Dünya oluşum çok fazla. Aa, bu ne? Ya bu ne? Bir sürü renkte koyun var. Evlerden bayağı var ya. Sanki bizim içimi iç, onların içine girmemizi istiyorlar gibi. Ya şu tavuğu da yiyemiyorum, delireceğim. Allah Allah. Nasıl bir iş ya bu? Demir var ama inmeyeceğim. Oo, geyik cenneti. Oyun lag'a girmiş arkadaşlar ya. Yeter. Bu oyun çok laglı. Ya bakın tavuğu yiyemiyorum. Şöyle bakın, mor koyun var oğlum. Nasıl bir şeyse. Allah, ben hiç bu kadar lag'a giren bir mod görmedim. Aa, bakın yavaşladım. Ya yemek yiyemiyorum. Yemek yiyemiyorum ki. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümde bu kadar olsun. Bir dahaki Twiling Forest bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.